Sonra o Rahman'ın kendi rahmetinin güzel meyveleriyle kendini sevdirmesine karşı, muhabbet ve aşk ile mukabele edip, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dediler. Sonra o mün'im-i hakikinin tatlı nimetleriyle terahhüm ve şefkatini göstermesine karşı, şükür ve hamd ile mukabele ettiler. Dediler, Sübhaneke ve bihamdike. Senin hak şükrünü nasıl eda edebiliriz? Sen öyle şükre layık bir meşkûrsun ki, bütün kainata serilmiş bütün ihsanatın açık lisanı halleri şükür ve senanızı okuyorlar. Hem alem çarşısında dizilmiş ve zeminin yüzüne serpilmiş bütün nimetlerin ilanatıyla hamd ve medhinizi bildiriyorlar. Hem rahmet ve nimetin manzum meyveleri ve mevzun yemişleri senin cud ve keremine şehadet etmekle senin şükrünü enzar-ı mahlukat önünde ifa ederler. Sonra şu kainatın yüzlerinde değişen mevcudat ayinelerinde cemal ve celal ve kemal ve kibriyasının izharına karşı Allahu Ekberu deyip, tazim içinde bir acz ile rükûa gidip, mahviyet içinde bir muhabbet ve hayretle secde edip mukabele ettiler. Sonra o gani-i mutlakın servetinin çokluğunu ve rahmetinin genişliğini göstermesine karşı, fakr ve hacetlerini izhar edip, dua edip, istemekle mukabele edip ve iyyâke nesta'in dediler. Sonra o Sani Zülcelal'in kendi sanatının latiflerini, harikalarını, antikalarını sergilerle teşhirgâh-ı enamda neşrine karşı maşallah deyip takdir ederek, ne güzel yapılmış deyip istihsan ederek, barakallah deyip müşahede etmek, âmennâ deyip şehadet etmek, geliniz bakınız hayran olarak hayye alel felah deyip herkesi şahit tutmakla mukabele ettiler. Hem o sultanı ezel ve ebed, kainatın aktarında kendi rububiyetinin saltanatının ilanına ve vahdaniyetinin izharına karşı tevhid ve tasdik edip, semi'na ve eta'na diyerek itaat ve inkiyad ile mukabele ettiler. Sonra o Rabbül Alemin'in uluhiyetinin izharına karşı zaaf içinde aczlerini, ihtiyaç içinde fakrlarını ilandan ibaret olan ubudiyet ile ve ubudiyetin hülasası olan namaz ile mukabele ettiler.
Daha bunlar gibi günagün ubudiyet vazifeleriyle, şu dar dünya denilen mescid-i kebirinde farize-i ömürlerini ve vazife-i hayatlarını eda edip, ahsen-i takvim suretini aldılar. Bütün mahlukat üstünde bir mertebeye çıktılar ki, yümnü iman ile, emnü emanet ile mücehhez, emin bir halife-i arz oldular. Ve şu meydanı tecrübe ve şu desgâh-ı imtihandan sonra, onların Rabbi Kerim'i, onları imanlarına mükafat olarak saadet-i ebediyeye ve İslamiyetlerine ücret olarak Darüsselam'a davet ederek, öyle bir ikram etti ve eder ki, hiç göz görmemiş ve kulak işitmemiş ve kalbi beşere hutur etmediği derecede parlak bir tarzda rahmetine mazhar etti ve onlara ebediyet ve beka verdi. Çünkü ebedi ve sermedi olan bir cemalin seyirci müştakı ve aynedar aşığı elbette baki kalıp ebede gidecektir. İşte Kur'an şakirtlerinin akibetleri böyledir. Cenab-ı Hak bizleri onlardan eylesin. Amin.
Ama füccar ve eşrar olan diğer güruh ise, haddi bülû ile şu alem sarayına girdikleri vakit, bütün vahdaniyetin delillerine karşı küfür ile mukabele edip ve bütün nimetlere karşı küfran ile mukabele ederek ve bütün mevcudatı kıymetsizlikle kafirane bir ittiham ile tahkir ettiler ve bütün esma-i ilahiyenin tecelliyatına karşı red ve inkar ile mukabele ettiklerinden az bir vakitte nihayetsiz bir cinayet işlediler, nihayetsiz bir azaba müstahak oldular. Evet, insana sermayeyi ömür ve cihazat-ı insaniye mezkür vezaif için verilmiştir. Ey sersem nefsim ve ey pürheves arkadaşım! Aya zannediyor musunuz ki vazife-i hayatınız yalnız terbiye-i medeniye ile güzelce muhafazayı nefs etmek, ayıp olmasın, batın ve fercin hizmetine mi münhasırdır? Yahut zannediyor musunuz ki hayatınızın makinesinde derc edilen şu nazik letaif ve maneviyat ve şu hassas aza ve alat ve şu muntazam cevarih ve cihazat ve şu mütecessis havas ve hissiyatın gaye-i yeganesi, şu hayat-ı faniyede nefsi rezilenin, hevesat-ı süfliyenin tatmini için istimaline mi münhasırdır? Haşa ve kella. Belki vücudunuzda şunların yaratılması ve fıtratınızda bunların gaye-i idhali iki esastır.
Biri, Cenab-ı Mün'im-i Hakiki'nin bütün nimetlerinin her bir çeşitlerini size ihsas ettirip şükrettirmekten ibarettir. Siz de hissedip şükür ve ibadetini etmelisiniz. İkincisi, aleme tecelli eden Esma-i Kutsiye-i İlahiye'nin bütün tecelliyatının aksamını birer birer size o cihazat vasıtasıyla bildirip tattırmaktır. Siz dahi tatmakla tanıyarak iman getirmelisiniz. İşte bu iki esas üzerine kemalat-ı insaniye neşv-ü nema bulur. Bununla insan insan olur. İnsaniyetin cihazatı hayvan gibi hayat-ı dünyeviyeyi kazanmak için verilmemiş olduğuna şu temsil sırrıyla bak. Mesela bir zat bir hizmetçisine 20 altın verdi, ta mahsus bir kumaştan kendisine bir kat libas alsın. O hizmetçi gitti, o kumaşın halasından mükemmel bir libas aldı, giydi. Sonra gördü ki o zat diğer bir hizmetkarına 1000 altın verip bir kağıt içinde bazı şeyler yazılı olarak onun cebine koydu, ticarete gönderdi. Şimdi her aklı başında olan bilir ki o sermaye bir kat libas almak için değil. Çünkü evvelki hizmetkar 20 altınla en âlâ kumaştan bir kat libas almış olduğundan elbette bu 1000 altın bir kat libasa sarf edilmez. Şayet bu ikinci hizmetkar cebine konulan kağıdı okumayıp, belki evvelki hizmetçiye bakıp bütün parayı bir dükkancıya bir kat libas için verip, hem o kumaşın en çürüğünden ve arkadaşının libasından 50 derece aşağı bir libas alsa, elbette o hadim nihayet derecede ahmaklık etmiş olacağı için şiddetle tazip ve hiddetle tedbip edilecektir. Ey nefsim ve ey arkadaşım! Aklınızı başınıza toplayınız. Sermayeyi ömür ve istidadı hayatınızı hayvan gibi, belki hayvandan çok aşağı bir derecede şu hayatı faniye ve lezzeti maddiyeye sarf etmeyiniz. Yoksa sermayece en âlâ hayvandan 50 derece yüksek olduğunuz halde en ednasından 50 derece aşağı düşersiniz.
Ey gafil nefsim! Senin hayatının gayesini ve hayatının mahiyetini, hem hayatının suretini, hem hayatının sırrı hakikatini, hem hayatının kemali saadetini bir derece anlamak istersen, bak, senin hayatının gayelerinin icmali 9 emirdir. Birincisi şudur ki, senin vücudunda konulan duygular terazileriyle rahmet-i ilahiyenin hazinelerinde iddihar edilen nimetleri tartmaktır ve külli şükretmektir. İkincisi, senin fıtratında vaz edilen cihazatın anahtarlarıyla Esma-i Kutsiye-i İlahiye'nin gizli definelerini açmaktır. Zat-ı Akdes'i o esma ile tanımaktır. Üçüncüsü, şu teşhirgâh-ı dünyada, mahlukat nazarında, Esma-i İlahiye'nin sana taktıkları garip sanatlarını ve latif cilvelerini bilerek hayatında teşhir ve izhar etmektir.
Dördüncüsü, lisan-ı hal ve kalinye Halık'ının dergâh-ı rububiyetine ubudiyetini ilan etmektir. Beşincisi, nasıl bir asker padişahından aldığı türlü türlü nişanları resmi vakitlerde takıp padişahın nazarında görünmekle onun iltifatat-ı asarını gösterdiği gibi, sen dahi Esma-i İlahiye'nin cilvelerinin sana verdikleri letaifi insaniye murassaatıyla bilerek süslenip, o şahidi ezeliğinin nazar-ı şuhut ve işhadına görünmektir. Altıncısı, zevil hayat olanların tezahürat-ı hayatiye denilen haliklarına tahiyyatları ve rumuzat-ı hayatiye denilen sanilerine tesbihatları ve semerat ve gayat-ı hayatiye denilen vahibül hayata arz-ı ubudiyetlerini bilerek müşahede etmek, tefekkür ile görüp şehadetle göstermektir. Yedincisi, senin hayatına verilen cüz'i ilim ve kudret ve irade gibi sıfat ve hallerinden küçük numunelerini vahid-i kıyasi ittihaz ile Halik-ü Zülcelal'in sıfat-ı mutlakasını ve şuun-u mukaddesesini o ölçülerle bilmektir. Mesela sen cüz'i iktidarın ve cüz'i ilmin ve cüz'i iraden ile bu haneyi muntazam yaptığından, şu kasr-ı alemin senin hanenden büyüklüğü derecesinde şu alemin ustasını o nispette kadir, alim, hekim, müdebbir ilmek lazımdır. Sekizincisi, şu alemdeki mevcudatın her biri kendine mahsus bir dil ile Halık'ının vahdaniyetine ve saniyinin rububiyetine dair manevi sözlerini fehmetmektir. Dokuzuncusu, acz ve zaaf, fakr ve ihtiyacın ölçüsüyle kudret-i ilahiye ve gınâ-i Rabbaniye'nin derecat-ı tecelliyatını anlamaktır. Nasıl ki açlığın dereceleri nispetinde ve ihtiyacın envaı miktarınca taamın lezzeti ve derecatı ve çeşitleri anlaşılır, onun gibi sen de nihayetsiz aczin ve fakrınla nihayetsiz kudret ve gınâ-i ilahiyenin derecatını fehmetmelisin. İşte senin hayatının gayeleri icmalen bunlar gibi emirlerdir. Şimdi kendi hayatının mahiyetine bak ki, o mahiyetinin icmali şudur. Esma-i İlahiye'ye ait garaibin fihristesi, hem şuun ve sıfat-ı ilahiyenin bir mikyası, hem şu kainattaki alemlerin bir mizanı, hem şu alemi kebirin bir listesi, hem şu kitab-ı ekberin bir fezlekesi, hem kudretin gizli definelerini açacak bir anahtar külçesi, hem mevcudata serpilen ve evkata takılan kemalatının bir ahsen-i takvimidir. İşte mahiyet-i hayat bunlar gibi emirlerdir.
Şimdi senin hayatının sureti ve tarzı vazifesi şudur ki, hayatın bir kelime-i mektubedir. Kalem-i kudretle yazılmış hikmetnuma bir sözdür.
Görünüp ve işitilip Esma-i Hüsna'ya delalet eder. İşte hayatının sureti bu gibi emirlerdir. Şimdi hayatının sırrı hakikati şudur ki, tecelli-i ehadiyete, cilve-i samediyete ayineliktir. Yani bütün aleme tecelli eden esmanın noktayı mihrakiyesi hükmünde bir camiyetle Zat-ı Ehad-i Samed'e ayineliktir. Şimdi hayatının saadet içindeki kemali ise, senin hayatının ayinesinde temessül eden şems-i ezeliğinin envarını hissedip sevmektir. Zişuur olarak ona şevk göstermektir. Onun muhabbetiyle kendinden geçmektir. Kalbin göz bebeğinde aks-ı nurunu yerleştirmektir. İşte bu sırdandır ki, seni âlâ-yı illiyyine çıkaran bir hadis-i kutsinin meali şerifi olan "Men la yencemu der semavatu ve zemin ez aceb guncem be kalbi mu'minin" denilmiştir. İşte ey nefsim, hayatının böyle ulvi gayata müteveccih olduğu ve şöyle kıymetli hazineleri cami olduğu halde, hiç akıl ve insafa layık mıdır ki, hiç ender hiç olan muvakkat huzuzat-ı nefsaniyeye, geçici lezaiz-i münyeviyeye sarf